Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Days Gone'a kaldığımız yerden tam gazı kısmında devam ediyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> En son bizim Boozman için şey yapacaktık. Yuvaları temizleyecektik. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Orada bir çatışma var.
Oh.
Ne lan?
Okay, this is it. Yeah, oh, this camp is gonna be crawling. Yeah, going on
Haydut kamp mı burası?
foot.
Evet, dur bakayım.
Nice and quiet.
Onların zombileri indirmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Born here? Yep.
Yani şimdi bunlar bu kadarsa ben hallederim rahat bir biçimde. <clears throat> Aha. Kaçık hastalık sahaları. Kaçık hastalık sahaları kaçıkların gündüz vakti uyumakta kullandıkları yuvaları yapmak için toplandıkları son derece tehlikeli bölgeler. Sertifika sahasını yuvaları yak. Anam. Gene yanlış şey fırlattım.
All right. Fire in the hole. How'd you like that? Huh? Come on, you sons of bitches, come on!
Oğlum delirdi lan bizimki. Aha, yuva yok edildi.
Marauders taking out freaks. Yeah, go to it, fellas.
Abi nerede bu haydutlar? Sanırsam hepsi öldü.
Okay, one nest done. How many more you got?
Abi bunları indirmek zorundayım. Mecburi bir biçimde. Dur hurda bulayım biraz. Benim motor nerede lan ayrıca? Abi benim motorun şeyi bitti doğru lan. Aklıma geldi. Ulan tüh ya.
Ya bir şey olursa zaten direkt silahımız var. Buna başvuracağız. O problem değil mi? Ben olabildiğince az kan dökerek bu işi halletmek istiyorum.
Yeah.
Aga gram ses vermiyorum ki ama sen nasıl bir... Uf, VS atacağız, yapacak bir şey yok.
Oh, there's gotta be a nest in this shack. Oh yeah, a nest.
Ulan.
Okay, you boys just keep right on sleeping. Don't pay no attention to me.
Ulan. Çok güzel. İki tane Kamil var şu an etrafımda. Güzel. Etraftakileri önce indireceğiz. Ondan sonra ne yapacaksak yapacağız.
I bet that blows up real good.
Güzel. Bir tane nacak aldık. Bizim balta zaten kırıldı. Haydutlar da ölmüş. Aga çok saçma ama bak. Oradan duymaması lazım ya. Lan bir hızlı kayıt mızlı kayıt alaydık. Dur ama dur. Önce molotof üret.
Come on, boys and girls. Let's do this.
Neyse çok çıkmıyor neyse ki. Öf, gel gel.
Şimdi bak sayıları arttı. Mecburi bir biçimde susturucuyu çıkartacağım. Tamam gel. Tamam gel. Tamam gel.
Good night.
Var mı daha? Olmaz olur mu be? Tamam. Mermi idareli kullanacağız. Asıl böyle büyük sürülerle kapışmaya hazır değiliz. Tahminimce de çok uzun bir süre boyunca da olmayacağız. Ay sokacağım. Gelin aga gelin. Gel gel. Ciddi olamazsın. Aynen kanka. Mermiye dodge atan zombi kardeşim benim. Gel. Daha yeter herhalde. Hı. O kadar malzeme harcadık. Bari adam gibi toparlayalım buraları. Şuraya bak. İğrenç ya. Her yer pislik yuvası. AK kalsın, AK'yi çok böyle dardayken kullanacağım. Çok tekli mermi harcadık ya. Vallahi çok mermi harcadık, o boş olmadı. Ya saçmalık oğlum. Headshot yiyen ölmeyen zombi mi olur be? Bak hala ölmüyor. Cidden bazı şeyleri çok abartı yapmışlar. Ama oyun güzel. Ben beğendim genel hatlarıyla. Bir tane daha ne yapacağız başka? 6 tane daha var. Oha. Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle? Gel hadi gel.
Şurada yuva kalıntısı var. Ne işe yarayacağı hakkında en ufak bir fikir sahibi olmamamla beraber. Yanından geçip git. Tamam, şimdi başka yuva bulalım hemen. Akşam olmadan hızlı hızlı buraları temizleyelim.
Oh, warehouse. Yeah, that looks like the kind of place you want to call home, yeah.
Adam da çok geriliyor bizimki var ya, kendi kendine konuşuyor. Burada tırları açamıyoruz herhalde. Aynen.
God damn it, what you all shit yourself at once? Jesus Christ. Oh, goddamn freaks. What the hell are you doing in here? Huh?
Oha.
This place is a death trap. Okay, gotta be careful, gotta be careful.
Tamam, alanı bir iyicene kontrol altına alacağım. Tamam, sırayla çıkartalım hepsini. Bak daha üretecek. Aa, kerosenim yoktur. Neyse. Gel. 3-4 tane. Gene başladık saçmalıklara. Hoş geldiniz. Aga saçmalık ama ya. Ya bir de kurt geldi. Kurt koru lan beni azıcık. Benden yana ol. Tamam. Ben değil, ben değil lan, beni bırak. Ben değil. Bir şey diyeceğim. Onarabiliyor muyum? Onarabiliyorum. Daha var. Ulan kurttan ne istedin lan hayvandan? Güzel. Ay, fazla dayanabileceğimizi düşünmüyorum ama.
Yeah, worth some credits.
It'll warm you up.
Gel.
Should have seen that coming.
Of of, şimdi mekanı açmak için daha çok kerosene ihtiyacımız var. Ben kerosen olsam nerede bulunurdum? Oğlum işte yok ki sağda solda bak. Full şişe bırakmış. Bir dakika. Bulacağız bulacağız. Bir dakika. Dikkatli bak. Oyun var ya sırf inadına gitmiş yakıt bırakmış. Neyse bunu kullanacağız, yapacak bir şey yok. Zaten benim motor piyasada yok. Aga saçmalama ya. Enerjin de full, sen niye böyle yapıyorsun? Bak. Silah ver. Bak hayvan gibi full can yenileme basıyorum. Çok kötü oldu bu. Level de değiştiremiyoruz ki, işin kötü yanı ama. <laughs> Neyse dur, benim bidon vardı. <laughs> Bidon mu? İki tane olsa olmuyor mu? <laughs> Fırlatsam acaba, arbalet atsam mı? Yok. Onu geri alabiliyor muyum? Mecbur bir el sıkacağız.
Getting kind of cold out here.
Ya gelin anasını satayım, gelin.
Vallahi sıkıldım artık. Büyük hata yapıyorum da. Gel.
Come on, fellas.
Bu kadar. Uf, tamamdır.
Is that the last of them? Whew, finally.
Akşam oluyor. Fast travel atamıyorum değil mi hiçbir yere? Çünkü motorum yok. Çok uzakta ve bozuk. Kampa dönmek zorundayız.
Boozer, it's done. I cleared those nests. Should be less freaks on the mountain from now
Hey, Deke, how'd it go? Were there a lot of them?
Ya birader kalabalıklar da sensiz çıkmıyor şu an bu işlerin tadı tuzu ya.
on. Wasn't too bad. That's why I wanted to take them on while it's dark out. Some of them were strong as hell, though.
Yeah, cold makes them stronger. But
Yeah, Boozer. I knew that.
anyway, well, thanks for doing that, Deke.
Ya sen tabii yatıyorsun bir tık ama yapacak bir şey yok.
Get some shut-eye, Boozer. Deacon out.
Vallahi yat ya. Benim yerime de yat. Ben yatamıyorum malum. Gece gündüz şu diğerlerde kaçık gibi oradan oraya koşturuyorum. Ne kadar param var? 598. Umarım motoru tamir ettirmeye yeter. Üretemiyorum. Molotof üretemiyorum. Şöyle, aha. Çivili olur. Çivili üret. Aha, ok da üretebiliyorum. Şimdi 450 metre koşacağız sadece. Yemin ediyorum. Şimdi bir dakika, ben bir şeyi çok merak ettim. Hikaye, ilerleyiş. Geçmişte başa çıkmak. Bunu geç. O benim kardeşim. Bu uzun pompalı tüfeği ödüllerde varmış. O benim kardeşim. Özel arayüz, özel kaplama. Nero'yu bulmak. Nero'yu bulmak. Uzun ağacı falan filan parlayanlar. Oğlum bayağı görev var lan oyunda. Yani bunların hepsi ana görev. İşte sanırım sonuna kadar gideceğiz.
Dur, hepsine bakacağız abi, hepsine bakacağız. Acelemiz yok. Ama motora ihtiyacım var abi. Böyle ben gidemiyorum yani. Vallahi gidemiyorum. Sıkıntı benim için. Buradan gitsek gene öleceğiz. En iyisi yoldan ilerleyeyim. Lan abi oyun iyi post apokaliptik temayı yansıtıyor ha. Aha. İkileri al da lazım olur. Gel gel. Vallahi ne kampmış arkadaş. Bu oyunda motorun olmadığı zaman hiçbir cacık yiyemiyorsun aga. Ben bunu öğrendim.
We're just getting started.
Neyse dur bakayım, takip etsinler onu da. Aman aman. O silahı bırak, sıkıntı çıkar yoksa. Hadi kamp neredeyse yakında. Az kaldı. 100 metre falan kaldı. Bu ne lan? Dur abi dur.
Abi şu silahı bıraksana, manyak gibi tutuyorsun elinde. Bari hakiki bir sürüye denk gelmiyoruz en azından da biz buraya ben nasıl varacağım abi? Sabahtan beri koş babam koş ya. Burası olmaz. Buradan şöyle gideceğiz. Tamam geldik kampa. Ölme.
Somebody's at the gate.
Hey, let me in.
Of, kapıyı aç.
I know him. What do you need?
Sonunda.
You got some bounties, right? Hey, good job. Got it. All right then. See ya.
That's all I got for now.
Hey.
Just looking.
Önce benim motorumu getir.
Cope says you've been helping out around the camp. He won't say it, but he appreciates
Evet isterim, getir.
What's up, Manny?
Onar.
it. <laughs> As sleek as ever, man. I'll be here.
Oh.
I'll be here if you need me.
Çok şükür geldi ya.
Deacon.
Bu nedir
Hey.
Someone killed a deer, brought us the
ya?
What do you need?
carcass.
I didn't even think there were any deer left out.
One upgrade coming up. Anything else I can get for you? Nice. All right. Later, man.
231 param var.
Hey.
Manny, I'm still not happy with you.
Let me get the gate for you.
Dur sabah olsun öyle gidelim. Kaç dakika oldu lan video? 25 dakika oldu. Hiçbir şey de yapmadım. Bir görev zar zor yaptım ya.
Hey, Deke.
Hey, Manny. You got a problem?
Sabahtan akşama kadar uğraş babam uğraş ya. Ha, buradan da çıkış var. Elemanın kamp fena değil ya.
I'm just gonna grab some shut-eye.
Ay ay. Ah, bir de bizim şey çantaya bir koysak, bir şeyler koyabilsek rahatlayacağım da. Motorun çantasına falan, motora bir çanta taksak iyi olacak ya.
All right, okay. Let's go.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.